Bugün sizlerle sünüberi, yani diğer adıyla Şeyh Mualla yemeği yapacağız. Buyurun yapım aşamalarına geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sünüberi yemeği yapacağız. Diğer adıyla Şeyh Mualla. Bunun için malzemelerimiz bir çay bardağı yeşil mercimeği ben ıslattım. Bu şekilde çoğaldı. Islattığımda şiştiler güzelce. üç adet patlıcanım var. Şöyle küçük biraz. Çok büyük değil patlıcanlarım. bir adet soğan, iki adet domatesim var. bir adet de yeşil biber kullanacağım. Patlıcanlarımı alacalı bir şekilde soydum. Şöyle ortadan ikiye dilimliyorum. Şu şekilde üç parçaya böldüm. Tekrar bu şekilde doğruyorum patlıcanlarımı. Yine aynı şekilde. Bunu da yine ortadan ikiye bölüyorum. Arkadaşlar videomu beğenip bir emoji, bir kalp bırakırsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu sayede ben de sizlerle daha fazla lezzetli tarifler paylaşabilirim. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Bu şekilde patlıcanlarımı doğramaya devam ediyorum. Patlıcanlarımı doğradım. Soğuk suyun içerisine bırakıyorum. Patlıcanlarımın kararmaması için soğuk suda bekleteceğim. Ve acısının çıkması için soğuk suda bekletiyoruz. Bu şekilde patlıcanlarımız bir köşede beklesin. Domateslerimi de küp küp şekilde doğrayacağım. Bu şekilde yapıyoruz. Çok da küçültmeyeceğim domateslerimi. Biraz böyle belirgin olmaları için. İçi, yemeğin içerisinde çok ezik ezik olmaması için böyle biraz küp küp doğruyorum. Çok küçük küçük doğramıyorum. Domateslerimi de doğradım. Biberimi doğrayacağım. Biberimi de yemeklik şekilde doğruyorum. Biberimi doğradım. Soğanımı da böyle ortadan ikiye kestim. Buradan bir kesik atıyorum. Yine bu şekilde dilimliyorum soğanımı. Yemeklik şekilde doğrayacağım soğanımı da. İri olan kısımlarını tekrar bıçağımla üzerinden geçebilirim.
Küçük küçük doğramaya çalışacağız soğanımızı da. Tavamı ocağa aldım. Şöyle altı yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyoruz. Tenceremin şöyle tabanını kaplayacak kadar zeytinyağı aldım. Ölçmek istemezseniz tencerenizin tabanını kaplayacak kadar zeytinyağı alabilirsiniz tencerenize. Küçük bir tencere kullanıyorum. Çok büyük bir tencere kullanmadım. Şöyle soğanımı güzelce bir kavuracağım. Daha sonra biber salçası ilave edeceğim. Ara ara karıştırarak soğanımızı kavuruyoruz. Soğanlarım kavruldu. Bir yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Biber salçamın kokusu çıkana kadar kavuracağım güzelce. Bir çay kaşığı da pul biber ekliyorum. Eğer eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz. Sevmiyorsanız da ekleyemeyebilirsiniz. Sadece biber salçası yeterli olur. Biber salçamın kokusu çıkana kadar kavurdum. Patlıcanlarımın suyunu süzdüm. Patlıcanlarımı da çok kısa bir süre şöyle kavuracağım. Bu şekilde patlıcanlarınızı hafiften bir kavurursanız daha lezzetli olacaktır yemeğiniz. Ara ara karıştırarak kavuruyorum. Patlıcanlarımı da kısa bir süre kavurdum. Mercimeğimi ilave ediyorum. Mercimeğimin suyunu süzmüştüm. Güzelce bir yıkamıştım. Bu aşamada mercimeğimizi de ilave ediyoruz. Mercimeğimi de çok kısa bir süre yine kavuruyorum. Bir dakika kadar kavurmanız yeterli olur. Mercimeğimi de kavurdum. Domatesimi ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum domatesimle. Bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ediyorum yemeğime. Güzelce bir tuzumla da karıştırıyorum. Daha sonra suyunu ekleyeceğim. Patlıcanıma kaynamış su ekliyorum. Şöyle üzerine biraz geçecek kadar suyumu ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum yemeğimi. Daha sonra yemeğimin e, ağzını kapatıyorum. Kapağını kapatıyorum. Kaynadıktan sonra yemeğimin altını kısacağım. Kısık ateşte pişireceğiz yemeğimizi. Yemeğimiz kaynadı. Ocağımızın altını kısıyoruz. Güzelce kısık ateşte pişiriyoruz yemeğimizi. Yemeğimiz pişti. Patlıcanlarımız güzelce yumuşadılar. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Hafif sulu yemeğimiz.
Şöyle sulu. Eğer suyunu çok fazla sevmiyorsanız e, suyunu eklerken biraz daha az su ilave edebilirsiniz. Yemeğimizi biraz dinlendirdikten sonra servis ediyoruz. Yemeğimiz dinlendi. Güzel bir şekilde dinlendi. Çok güzel bir şekilde pişti. Çok lezzetli bir yemek oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Denemek isteyenlere kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.